Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Buyurun lütfen. Buyurun. İyi misiniz?
Elhamdülillah, Rabbimize hamdolsun.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar efendim.
Yine eflatun morları giymişsiniz. Çok yakışmış.
Hazreti Pirimizin bir sözü var. Kor yürekliye mor yelek gerekir diye.
Mor yürekliye mor yelekli gerekir. Ne güzel.
Ee, o nedenle Hazreti Pirimizi yazarken, anlatırken ona sirayet etmiş ne özellik varsa kıyafetinden, günlük davranışından, hayatından onlara da hayatımıza yansıtmaya gayret ediyoruz. Ee, sizlerin de söylediği gibi gören ve gözeten Allah'ın Esma-i Hüsna Şerifi adına uğruna on sekiz bin alemin yaratıldığı Hazreti Muhammed Mustafa hürmetine Şehri Sultan, Ramazan-ı Şerif hayırlarımıza feth olsun, sevaplarımıza katre katre zemzem olsun, acılarımıza, sıkıntılarımıza, cefalarımıza, şerlerimize def olsun, gönülleri yıkık, virane ve divane olanlara bir ümit sesi olsun.
Ne güzel. Amin. Amin.
Rabbim hepimizin, hepimizin birbirinden ve Rabbimin de hepimizden razı olduğu bir kulluğumuz olsun efendim.
Ne güzel. İnşallah. Amin. Ne güzel söylediniz. Bu arada yeni kitap hayırlı uğurlu olsun. Aşkın Gözyaşlarını okuyanınız var mı? Ceyda okumuş. Ben zaten hepsini bir seferde yalayıp yuttum. Sizlerde okuyan var mı Aşkın Gözyaşlarını? Ee,